Marmara Adalar'da zeytin sineği zararlısına karşı üreticilere feromon tuzak sıvısı dağıtıldı. Etkinlikte hem zararlıya karşı uygulanacak biyolojik yöntemler anlatıldı hem de üreticilerin soruları yanıtlandı. Marmara Adalar Belediyesi zeytin sineği zararlısına karşı Yiğitler Mahallesi'nde üreticilere yönelik biyolojik mücadele desteği sağladı. Etkinlik kapsamında üreticilere gübreli feromon tuzak sıvısı dağıtıldı. Zeytin üretiminde verimi düşüren zeytin sineği zararlısına karşı yürütülen çalışmada biyoteknik mücadele yöntemleri hakkında bilgi verildi. Belediye ekipleri üreticilere tuzakların doğru kullanımı ile ilgili teknik bilgilendirme yaparken katılımcıların soruları da yanıtlandı. Etkinlikte doğal dengeyi koruyan mücadele yöntemlerine öncelik verildiği belirtilirken üreticiye destek olmayı sürdürecekleri vurgulandı. Toprağımıza ve emeğe sahip çıkıyoruz mesajıyla yürütülen çalışma üreticiler tarafından ilgiyle karşılandı. Marmara Adalar Belediyesi ilçedeki tarımsal üretimin sürdürülebilirliği için benzer uygulamaların diğer mahallelerde de devam edeceğini bildirdi.